Troll Time T V X S Max Pro Plus YouTube kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Jungle'da Kha'Zix oynayacağım. Bu arada inşallah sesim patlamıyordur ya. Kaç tane video çektim. Gel lan şunların mavisine basalım, keselim hepsini. Var mısın?
Yokum.
İkimiz bunu yapabilir miyiz? Niye bu arada mavisinden başlıyoruz?
Abi her an geri dönelim bence. Her an pasif edebilirler bizi burada.
Hayır, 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 hayır. Hiçbir şey yapamazlar. Burada beş kişi var sanıyorlar. Vay amına kodumun çocuğu. Lan bir tane daha vursaydın ya şerefsiz.
E vurdum zaten. Daha gücüm o kadar saldırı hızım.
Ya benim hatam ya, benim hatam. Tamamen benim hatam. Geliyorum Turgut. Bu adamı keseceğiz, tamam mı?
E bir Q boss bastı, bu uçtu.
Bak beni kızdırma oğlum. Turgut bir tane alıp gideceğim lan.
Ha bir tane deyip üç farm X P'si aldın.
Oğlum sadece bir tane minyon alacaktım.
Niye ki?
Ne bileyim, sinirliyim şu an. <laughs> Bir nebze iyileşecektim. Ruhumu okşayacaktım sadece. Neyse dostlarım, sizlere bugün gerçek Kha'Zix nasıl oynanır onu göstereceğim. Hiçbir şekilde böyle başlamamanız lazım, öncelikle onu söyleyeyim. Şu an tamamen rezalet bir başlangıç içerisindeyim ama sonuç olarak her oyunumuz güzel geçecek diye bir şey yok. Ki benim <laughs> nadir oyunum güzel geçiyor, öyle de bir sıkıntı var.
Bu çocuk bana Q atıp atıp duruyor ya.
Şimdi benim W'm da yok. Mal gibi ben bunlara gireceğim. Ölmemem lazım ama öleceğim. Çarpım da gelmeyecek. Anasını satayım, öleceğim. Artık atabileceğim bir büyük tavuk da yok. Heh, çok güzel. Nasıl Kha'Zix oynanır onu göstereceğim sözde. Şu rezilliğime bak. Evet, Turgut'un da rezilliğine bakın şöyle. Şöyle göstereyim. Geliyorum.
Aha atladım. Diyorsa şimdi gel lan. Kahpe.
Çok güzel bir şekilde Lux'ın sahibi oldum. Sylas adamsın kardeşim. Sylas adamsın. Çok iyiydi. Bu arada lanet olsun Kha'Zix şampiyonuna, lanet olsun. Şu aptal Yampiri'nin kalkanlarını eğer alamıyorsa bir jungle benim için çöptür arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Hayır, bunu yapma.
Yunus abi öldü.
Yaşamak istiyorum. Yaşadım lan. Lan yaşadım oğlum. Oradaki yaptığım aksiyonları, oradaki yaptığım çılgınlıkları, oradaki seksimi görmen lazımdı kardeşim. Turgut, bu edit yaparken boşalabilirsin kardeşim.
Keşke sen de benim iki leveldeki kaçışımı görseydin. Çok güzeldi. Derdin ki helal be, bir boku başardın. Hiç duymadım öyle bir cümle. Çok ihtiyacım var öyle bir cümle duymaya.
Turgut, bana kaçman değil, bana kill alman lazım kardeşim. Bakıyorum karşındaki adam hala sıfır sıfır sıfır. Sen ne halta yararsın peki?
Hayatımın en acı dolu lane'ini yaşadım. beş dakikadır şu noktayı geçemedim.
Ben sana geç diye para ödüyorum kardeşim.
Bana para ödemiyorsun ki.
Evet. Evet, Turgut'un kapı tamir etmeye gitmesi gerekiyor arkadaşlar.
Annem arıyor.
Turgut, görüşürüz kardeşim. Bu zamana kadarki katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Turgut A F K arkadaşlar. Ya kapı çalmıştır. Gerçi annesi aradı, pardon. Bir işi çıkmıştır arkadaşlar. Nerede lan bu rakip jungle? Lan rakip jungle neredesin lan? Oğlum lütfen görün. Bir yerlerde görün. Ejderi al ama buraya gelme lütfen. Bak ejderi al ama buraya gelme. Adamsın kardeşim. Ya yapma.
Allah aşkına git. Lütfen git. Lütfen git. Çok iyi. Ben niye buraya saklandım ki? Niye buraya saklandım ki? Aa. Ben geri zekalıyım ya. Ben geri zekalıyım ya. Turgut inşallah bir şekilde gelir yani. Ben sinirlenmeden Turgut inşallah gelir. Bir insan her video çekerken bir yere gider mi ya? Oğlum nasıl meşgul bir adamsın sen ya? Annesi çağırdı. <laughs> Rezil edeyim yavşağı. Ezreal'la Sylas kavga etti arkadaşlar. Maalesef küstüler. Geliyorum. Geliyorum Lee Sin'e. Lee Sin'e geliyorum. Biraz kaşın. Biraz kaşın. Biraz kaşın kardeşim. Ananı satayım. Ananı satayım. Bu ne? Ne? Bu hasar ne? Lee Sin ne yaptın? Her şeyim gitti. Flash'ım gitti. Ama adamı sikerler kardeşim. Kusura bakma ama adamı sikerler. Ezreal bir üç ve millete sataşıp duruyor. Arkadaşlar oyunumuz gerçekten şu an zora girmiş durumda. Turgut'un zaten nerede olduğu belli değil. Beni çıldırtıyor ya. Turgut editlerken buraları koy kardeşim, tamam mı? Buraları saklama. Neyse, sakinliğimi koruyacağım. Sonuçta bu gold yolculuğu benim için bir sınav. Ya takım arkadaşım feed diyecek, ya ben rakibe karşı domalacağım, ya da Turgut A F K kalacak. Yani başka bir... Aa, dördüncü bir şık da var. Turgut oynayıp şımaracak, o da var. Ah ah! Yemin ederim bu oyun bana sınav ya. Lan gold olayım var ya. Alacağım bir bronz hesap. Full onunla takılacağım. Bir daha tövbe. Tövbe. Orijinal hesabıma girersem tövbe. Adamın amına koyarlar. Bunu defalarca söylemek istemiyorum ama Lee Sin istiyor ki defalarca bunu tekrarlayayım.
Takımından biri katledildi.
Turgut senin Allah belanı vermesin. Bir şey demiyorum. Çarpım yok. Lütfen alabilir miyiz onu? Lütfen kesebilir miyiz onu? Arkadaşlar çarpım yoktu. Yapacak bir şey yok. Çarpım yoktu. Bu oyun bana bir sınav ya. Aynen. Yapacak bir şey yok. Turgut geldi. Turgut hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Kardeşimin altında yazan küfrün farkında mısın peki? Onu anladın değil mi? Kaybedersek ne kadar kızacağımın da farkındasın değil mi kardeşim? Tamam, şimdi bunların hepsinin farkında olarak e, bana cevap ver. Neredeydin? Yani eğer eğer ki evinizde birisi hastanelik olmadıysa bana nasıl bir gerekçe sunabilirsin kardeşim?
Market poşetlerini taşımak için aşağı çağrıldım.
Neyse, en azından annene yardım ettin. Hadi oradan bir şey yapalım. Linç yemeyelim <laughs> insanlardan. <laughs> Ama normalde bu da geçerli bir bahane değil biliyorsun benim için. Ben seni video sonunda ayrıyeten değerlendireceğim kardeşim bu yaptıklarını. Şuna vur, şunu kes. Teşekkür ederim. Tamam, tamam.
Karşıma niye Draven geldi?
Kardeşim karşına herkes gelebilir bu saatten sonra. Kapıya bak Turgut. Turgut kapıya bak lütfen. Turgut hadi lütfen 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 müsaadenle. Kapıya bak. Müsaade ediyorum, lütfen kapıya bak. Aynen çimene gir. Kapıya bak.
<laughs> Alo.
Erken geldin kardeşim. Biz seni on dakika beklemiyorduk. Oğlum A F K kalan Irelia ile aynı level miyim ben şu an?
Ben A F K kalarak Draven'ı kestim az önce.
Draven çöp oğlum. Draven Fide'de sıfır yedi mi ne?
üç üçmüş. E bizim bot bir dört, bu daha kötü.
Bu Orospulax nerede? Aha geliyorum. Ah be, ah be, ah be.
Geber kardeş. Adamın içinden geçerler.
Acaba ben nasıl öldüm kulemin altındayken?
Ezreal götünü sikeyim kardeşim senin. Sana, sana güvenen Yunus'un da götünü sikeyim. Neredesin sen? Ne yapıyorsun?
Yarıyorum.
Aferin.
Büyük farmı kaçırdım.
Bu mu sorunun? Şu oyunda gerçekten sorunumuz senin o büyük farmı kaçırman mı kardeşim?
Ben düşmedim bu arada oyundan saçma bir şekilde. Herkesle eşitim şu an.
Ben de onu anlamadım işte. Nasıl düşmezsin oğlum? Bu arada sen bayağı geç öldün ha. Bayağı kule altındaydın sen.
Evet geldiğimde üç, üç level mi atlamıştım.
Ben o kadar atlayamadım mesela. Sen giderken ben daha az level'dım. Yani anlatamadım ama anlamışsındır.
Anladım.
Bir kere de ben anlatamayayım ama sen anla. Turgut öldün kardeşim. Bu konuyla alakalı söylemek istediğin bir şey var mı?
Bunların ultisi yok.
Peki bu bizim...
Bir dakika boyunca rahatlaması alacak. Onun var.
Oğlum. O zaman ultileri olmuş oluyor. Allah.
Bunların dediğim Cassiopeia yoktu ben olduğumda. Savaşımda.
Allah'ım lütfen ölebilir misiniz artık? Aaaa! Bunların ultisi yok diyorsun. Giriyorum.
E chatten işaretledim kimlerin olmadığını.
Gerçekten yaptım bunu.
Evet. Şurada birini mi gördüm, bana mı öyle geldi? Aa gerçekten görmüşüm.
Ezreal için önemli değil. Ezreal bir şekilde ölecek bir yer bulur. Ezreal bir şekilde ölür. Hayatımda gördüğüm en gerizekalı Ezreal oyuncusu olabilir. Hakaret ede ede kestirttirdim adamı. Burada niye benim mavim yok? Burada niye benim Gromp'um yok? Lee Sin'i siktim Turgut. Ananı satayım. Lan kaçma lan. Allah belanı versin Lee Sin.
Abi şov yapacağım, izler misin?
İzliyorum. Bu mu?
E daha ne yapayım? <laughs> Ultim olsaydı Lux'a da dönerdim de. Lux'u da keseyim mi? Kestim.
Oo, güzel hasar verdi. İte bak. Oğlum çok güzel kesiyordum Lee Sin'i. Yemin ederim dualarla yaşadı ya. Yine kimlerle uğraşıyor ya bu Ezreal. Ananı sikeyim.
Oy. Arkadan bir dayanmış ona mouse.
Hard, hardcore. Ama Malphite no ulti diyor.
<laughs>
Ezreal no asıl. No Ezreal.
Ah. Geliyorum savaşa.
Of, onu da verdim ya. Kendimi çok işe yaramaz bir gerizekalı gibi hissediyorum şu an. Ya niye ölmedi oğlum bu adam? Aa, kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Zoyas var.
Yok ben yok ben kendimi güçlendirmem, ben güçlenmem lazım artık iyice ya. Aa, oyunu kazanıyoruz. Öndeyiz. Ben sinir krizi geçiriyorum ya. Bıktım ben böyle oyun oynamaktan bıktım ya. Güle oynaya oyun kazanayım artık bir kere ya. Bence Malphite oynamak kadar onursuz bir şey yok ya.
Bence de. Video yüklendi abi, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Bence video yüklemek kadar onursuz bir şey yok.
İyi var, götüne girsin demedin, o da bir şey. O da bir artı. <laughs>
Ya Allah belanı versin ya.
Ne oluyor orada?
Lan gelin oğlum. Yardıma gelin lan. O iki milyonun arasından nasıl tutuyor ya?
Gol attı.
Mikrofonu götüme sokmak istiyorum Turgut. Baronu da verdik. Bir ej...
Benim tanıdığım Yunus Emre Ulusoy onu çalar.
Siktir lan.
Abi gaz verdim o kadar.
Ha, gazı götüne sok.
Onu çalarsan orospu çocuğuyum.
Çalacağım.
<laughs>
Oğlum çalsam çok... Ya biraz daha geç girsem on numara olacakmış ya. Biraz daha geç girsem on numara olacakmış. Ya senin yüzünden öldüm lan.
Ben ne yaptım?
Çalarsan orospu çocuğum dedin, gaza geldim.
Görünmez olduğunda arkadaki çalıya kassan aslında onlar devam ederdi barona mal gibi. İkinci görünmezliğine deneyebilirdi. O sırada sadece karışmak istemedim. Karışsaydım daha çok küfür yiyecektim.
Evet. Şu an mesela daha az küfür yiyeceksin.
Abi götümü sikecekler abi.
İnşallah yaparlar kardeşim. Ah be! Ah be! Yok ya, teslim ol. Oyundan çık ya. Hiçbir şansımız yok oğlum ya rakibe karşı. Ne yapacağız buna? Buna ne yapacağız? Ne yapacağız buna? Ne yapacağız buna? Buna ne yapabiliriz ki? Hiçbir şey yapamayız. Bırak alsın. Ne yapıyorsa alsın.
Mal.
Buna baksana. Buna baksana, verdiği hasara bak.
Adamın iki yüz küsür armoru var bir de. Tank olmasının yanında.
Lan sana sövecektim oğlum. Sen sen olduğunun farkında değildim. Gerçi.
Çok bir şey değişmeyecekti.
<laughs> Evet. Bir Draven'ı bir tekleyeyim de aklı başına gelsin bence. Aha.
Oha.
O kadar kişinin arasından bu adam takım arkadaşımızı, bizim kardeşimizi, can parçamızı kesebiliyorsa siz takım falan değilsiniz.
Bir hedef altına almışız abi, kazandık.
Oo tamam o zaman. Ezreal hadi. Hadi oğlum, aslansın kaplansın, yaparsın kardeşim. Adamlar sikinde değil ki. Eğer bir oyun bitiyorsa o da onlar bitiriyor yani.